Tuğçe Mutfakta sizler için efsane güzel bir börek tarifi hazırladı. Bu sese kulak verin lütfen. Öncelikle iç harcımızı yapmaya başlayalım. iki adet orta boy kuru soğanımızı ince ince doğrayıp tavamıza alalım ve üzerine zeytinyağı ve sıvı yağ karışık bir şekilde yağımızı ekleyelim. Ardından yedi sekiz orta boy patatesimizi soyup bir güzel rendeleyelim. Evet, bu tarifte yapmamız gereken şey rendelediğimiz patatesleri iki elimizin arasına alıp bir güzel suyunu sıkıyoruz ve diğer bir kaba aktarıyoruz. Bütün patatesler bitene kadar bu şekilde yapabilirsiniz ya da süzgecin üzerine direkt hepsini alıp da üzerinden de sıkabilirsiniz. Ben bu şekilde biraz zorlanmışım. Sizler benim dediğim gibi süzgecin üzerinden de yapabilirsiniz. Patates bitene kadar bu şekilde yapmaya devam ettim. Ama diyorsanız bu işlemi yapmaya gerek var mı? Yani siz bilirsiniz ama kesinlikle tadında bir farklılık oluyor. Evet, kuru soğanımız pembeleşti. Bir yemek kaşığı tereyağımızı ekledikten sonra suyunu sıktığımız patatesleri soğanın üzerine bir güzel alalım ve iyice kavuralım. Bu esnada bir yemek kaşığı tuzumuzu da ilave edip kavurmaya başlayalım. Tuzu daha sonra ekledim ki patatesi sulandırmasın. Şimdi suyunu sıktığım için ekledim. Ve bu aşamada bir yemek kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı karabiber ekledim. Ardından sosumuzu hazırlamaya başlayabiliriz. Bir şişe maden suyu ekleyelim. Hemen ardından yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ettim. Ve yine yarım çay bardağı suyumuzu da ilave ettikten sonra iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve bütün malzemeler homojen olana kadar çırpmaya devam ediyorum. Ve sosumuz hazır. Bir kenara alalım. Tezgahımıza aldığımız yufkayı bütün katlarını açalım. Bu şekilde tezgahımızın üzerine yayalım. Şimdi hazırlamış olduğumuz sostan bu şekilde bir kaşık yardımıyla bütün yufkanın üzerine gelecek şekilde dağıtalım. Ardından bir fırça yardımıyla bu şekilde gelmeyen yerleri de soslayalım. Şimdi yufkamızı tam ortadan ikiye gelecek şekilde bu şekilde katlayalım. Ve bu şekilde düzeltmeye çalışalım. Benimki birazcık yamuk oldu çünkü. Şimdi düzeltiyorum. İkiye katladıktan sonra bu kısmını da tekrar fırça yardımıyla soslayalım.
Ve bu işlemden sonra şu şekilde göstermiş olduğum gibi kenarlarını hafiften bir içeriye kıvıralım. Ve hemen arkasından hazırlamış olduğumuz iç harcını şu şekilde bir güzel uzunlamasına koyalım. İç harcımızı da koyduğumuza göre son işlem olan sarma işlemini de yapabiliriz. Çok sıkı sıkı sarmamıza gerek yok. Böyle hafiften e, rahat bir şekilde parmak uçlarımızla yufkayı saralım. Şimdi bir bıçak yardımıyla göstermiş olduğum gibi eşit parçalarda bütün yufka bitene kadar keselim. Şimdi kestiğim börekleri bu şekilde küçük bir tepsiye alıp dondurucuda dondurmayı planlıyorum. Sizler için bunu deneyeceğim ama direkt tepside pişirme kağıdının üzerine serip de pişirebiliriz. Bakın ben önce dondurdum. Şimdi dondurucudan çıkarıp direkt e, pişirmeye çalışacağım. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, bu şekilde hepsini teker teker dizdim. Bir de bu şekilde dondurduğunuz zaman e, yapışma olayı olmuyor. Şimdi üzerine sadece yarım çay bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Üzerine fırça yardımıyla tekrardan süreceğim. Yumurta sarısı sürmüyorum. Evet, bütün hepsine bola döke sürüyorum. Bitince fırınımıza göndereceğiz. Fırınımız yüz seksen derecede üstü kızarıncaya kadar yirmi dakika kadar pişecek. Bir de şunu söylemek isterim. Buzlukta aylarca kalsa da tadı değişmiyor. Enfes bir buzluk böreği tarifi. Böreklerimiz pişti ve fırından çıktılar. Bir taneyle iki taneyle asla doyabileceğiniz bir börek değil. Kendinize hakim olamayabilirsiniz. O kadar lezzetli. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.